Tekkat Panel fabrikamız 2018 yılında Kocaeli Başiskele'de açılmıştır. 52 ana bayi, 200 satış noktası ile ülkemize hizmet verirken 18 ülke ihracatımız ile tüm dünyaya açılma hedefiyle çalışmalarımızı ve araştırmalarımızı tüm hızıyla devam ettirmekteyiz. İkinci yeni fabrikamızın plan, proje, temel, bina yapımız bitmekte olup 5. ayda faaliyete geçirmeyi hedeflemekteyiz. Ayrıca 1 santim, 2 santim altı düz olarak da çatı ve cephelerde kullanılmak üzere 9 hatveli yeni ürünümüzü piyasaya süreceğimizin müjdesini vermek istiyorum. Tek kat panelde bulunan 9 hatvenin sayısını düşürmeyi kesinlikle düşünmüyoruz. Çünkü 87 santim net kapatır 9 hatveli altı düz tek kat panel ürünümüz ile içerisinden azaltacağımız hatve sayısı ile 1 metre kapatır deneme amaçlı yaptığımız tek kat panel ile arasında yaklaşık %27'lik bir mukavemet farkı oluştuğundan 9 hatveli ve hatve yüksekliği 4 santim olan altı düz tek kat panel yapmaya Ar-Ge çalışmaları sonucunda karar verdik. Tek kat panel 50 dansite yoğunluk ve mukavemet kalitesinden asla ödün vermeyerek yeni ürünümüzü siz değerli halkımızın beğenisine sunmaya hazırlanıyoruz. Saygı ve sevgilerimle.